En sık karşılaştığım sorulardan biri de akneye sebep olan faktörlerin neler olduğu. Akne yani sivilce oluşumunun birçok sebebi olabilir. Ancak öncelikli sebepler genetik etki ve aşırı yağ salınımıdır. Yağ salınımını arttıran hormonal faktörler adet dönemleri, doğum kontrol haplarının kesilmesi veya polikistik over sendromu gibi bir hastalık olabilir. Stres de hormonal değişim oluşturarak akne gelişiminde önemli rol oynar. Ayrıca bazı gıdaların akneyi tetiklediğini biliyoruz. Özellikle yüksek glisemik indeksli gıdalar ve süt ürünleri akne üzerinde olumsuz rol oynar. Gözenekleri tıkayan yağ bazlı kozmetik veya cilt bakım ürünleri akne oluşumuna etki eden diğer faktörlerdendir. Bununla beraber güneş ışınları, çevresel faktörler ve bazı ilaçların da akneye sebep olduğunu biliyoruz.